Sınav başlangıç alanımız burası. Buradan slalom yaparak başlıyoruz. Okları takip ediyoruz. Ardından sekiz var. sekize girdik. Ortadan devam edip en genişten dönüyoruz. Ortadan yine geldik. Okları takip ediyoruz. Devamı. Düz çizgi. Burayı buradan genişten alalım. U yapacağız çünkü. En genişten girin olabildiğince. En genişten gelin böyle. Sonra burayı da genişten alıyoruz. Yine düz çizgimiz var. Okları takip ederek devam ediyoruz. Ayağımızı yere hiçbir zaman koymuyoruz. Hep genişten alıyoruz böyle. Sonra kaçış var. Sağdan da kaçabilirsiniz burada. Soldan da ben soldan kaçmayı tercih ediyorum. Son dönüş. Genişten alın yine böyle. Sonra kırmızı çizgide sert bir şekilde olmayacak şekilde bir tık fazla fren durup sıramızı bitiriyoruz.